Yere.
Tamam.
Bugün on bir Ocak Regaib akşamı. Bu Regaib, mübarek Regaib akşamının Türk İslam alemine hayırları getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Ayrıca cennet vatanıma, asil milletime sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Bu mübarek gecenin yüzü hürmetine. Az önce Sansırak yolu üzerine Sansırak köyüne gidiyoruz. Karakaya, karşımızda gördüğünüz Karakaya. Karakaya'nın İznik istikametinde beş yüz metre kadar altında sağda çeşmemden bir su içtim ki aman yarabbim arkadaşlar, buz buz. Şu anda da değerli Ali abime neredeyim biliyor musunuz? Karakaya'nın berisinde arkadaşlar. Ali abi kartopu atıyorum sana.
At abicim.
Oy maşallah.
<laughs>
Allah mübarek gecede var ya arkadaşlar. Görüyorsunuz karlara bakın arkadaşlar. Engel tanımaz aşarım. Yüce engin dağları. El verir uzanırım. Mor siyah bulutlara. Kapısız başkan engel tanır mı? Kar, fırtına, çamur tanımam. Aşarım dağları. Yüce engin dağları. Evet. Ben cennet vatanımın serdengeçisiyim. Ben asil milletimi çok seviyorum. Şehit kanıyla yoğrulmuş cennet vatanımın sevdalısıyım. Şehit kanıyla sulanmış şanlı bayrağıma aşığım, aşık. Bu yolda canım, malım, her şeyim feda olsun. Buradan cennet, Yüce Rabbim bu mübarek akşamı yüzü suyu hürmetine cennet vatanımızı kıyamete kadar baki kılsın. Yüce Rabbim kahraman, şanlı ordumuzu kıyamete kadar zaferlerle müjdelesin. Rabbim kahraman askerlerimizi, polislerimizi, isimsiz kahramanlarımızı, köy korucularımızı bu mübarek gecenin yüzü su hürmetine Ayetel Kürsü'nün zırhıyla korusun. Onlar hepsi bizim başımızın tacıdır. Sağ olsunlar, var olsunlar yiğitlerim. Bütün şehitlerimizi, tarihten bugüne kadar gelmiş bütün şehitlerimizi rahmet ve saygıyla anıyorum. Bütün şehit anne babalarının da hürmetle ellerinden öpüyorum. Allah onlardan razı olsun. Evet, Sansak zirvesinden, yüksek engin dağlardan bu gecenin bu mübarek akşamda asil milletime kucak dolusu saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.